Arkadaşlar PKX'de oynayacağız. Bakın PKX'de. Şöyle.
Manyak mı? Ben mi manyak?
Sen de birlikte git.
Ya ben şimdi kişi bu kadar burayı bırakayım.
Şöyle oynayalım.
Yumurta o zaman. Dur. Dur dur. Çöpe at gel.
PKX'de oynuyoruz arkadaşlar.
Beyazlar çöpü şuraya at gel öyle.
Şu an PKX'de oynuyor.
Duydun mu beni?
Evet, başladık.
Niye anlamıyorsun? Al şunu.
Evet arkadaşlar, başladık.
Aklına bir soru
Şöyle. Başladık evet arkadaşlar. Şöyle. Adım biliyorsunuz. Soyadım Çoban. Biliyorum. Kaç tane arkadaşım var? 7. Nilayla. Aa, bu artık 185 elo yemiş. Aa, Firaz'la elo yiyecek. Bilim kaç tane elo yedi arkadaşlar. Biliyorsunuz. Evet, şimdi PKX'imize başlayalım. Abi nereye gidiyorum böyle, kafam karışıyor. Eve gittim arkadaşlar. Ev nerede? Heh, bu da ev. Bakın benim evim abi. Bu Ayıp Çoban yazıyor. Soyadım Çoban arkadaşlar. Soyadımı Çoban diyeyim, adımı Ayıp diyeyim. Sadece soyadımı Çoban. Arkadaşlar. Yani. Eve girelim. Televizyonda izleyelim.
Hani bırak, evde kim gözetliyor işinizi?
Niye kadar buradan PKX çıkıyor?
Ya nereye yürüyorsun ya? Sadece çöpe at
Şöyle bir tuvaletimi yapayım. Abi otur. Heh. Tamam. Kalk kalk. Heh.
Bağırma be, bağırma.
Kalk. Kalktım. Niye kadar video çekiyorum abi?
Kime çekiyor?
PKX videosu. Evet arkadaşlar. Şapka Melody. Ay şaka Melody dedim yanlışlıkla. Şaka Kulemi.
Abi nereye gitsek? Başka yerde yok ki. Şöyle isterseniz yapalım. Böyle. Işınlanıp gelelim. İstiyorsanız böyle ışınlanıp gelelim arkadaşlar. Oğlum serverlarda bir gelsin.
Ulan şey deme şimdi bu.
Bakayım.
Güzel mi?
Tamam şöyle gidelim. Şöyle. Hadi bakalım. Nereye geldim abi? Yürü. Yürü nereye geldim?
Orada böyle bakmak
Selamun aleyküm kız. Arkadaşlar bakın ne diyorum. Selamun aleyküm kız. Gördünüz. Geliyorsunuz. Gidiyoruz arkadaşlar. Arabaya ışından. Ben sıkılıyorum. Ne oynuyorsam abi.
Yok, yemiyorum ben sabahları.
Hadi bunu oynayalım. Ben böyle durdurayım arkadaşlar başlarken. Çünkü oyunu yapamam arkadaşlar. Şimdi böyle koyalım. Tamam arkadaşlar şimdi böyle koyalım. Başla. Diyeceğim. Asılsın zaten.
Akçalarla görmüş adam.
Asıl mısın? Hadi başlayalım.
Dur, gidebiliyor musun? Düşürüyor değil mi?
Başla. Başlayalım abi. Çarpayım tabii ki. Abi ne yapıyorsunuz? Durun çarpacağım sesi yüzünüzden abi.
Nasıl ya? Hala akşam yiyordu.
Sesi yüzünüzden çarpacağım abi ya.
Usul usul. Dinleme gidiyor.
Ah! Oğlum yavaş yapın.
Ağzını da doğru çünkü.
Geride mi kaldım oğlum? Niye yerde kalıyorum?
Doğru. Usul usul öyle giderler de.
Hadi yapıyorum yapıyorum.
Aa, ne çekiliyor bu hepsi ne?
Görüşürüz.
Üstüne bir şey girmiyor ya, gül gibi.
Hadi be hadi. Uzun söylemez abi ya.
Ya abi ne yapıyorsun? Abi babası oynayayım. Ah, oğlum yavaş. Ne diyorsun lan? Islanı biteceğiz. Islı gittim. Islı gittim ama ya. Abi ısı gitmem lazım. Abi yavaş ama ya. Bitiriyoruz az sonra. Hop. Hadi bitiyoruz. Bitiriyoruz. Az kaldı. Bitiyor arkadaşlar. Bu arada. Hop. Aha o da bitti arkadaşlar. Bitti bakın. Bitirdim. Sesin gibi. Yarışı. Şöyle çık. Abi ne olmuyor? Heh. Bakın şimdi ne oldu? Bu ne? Bu ne? Oğlum bir girerse ne oluyor bu top? Bir deneyelim bakalım. Oyuna bekliyoruz diyor arkadaşlar. Tamam. Bunu da gelelim şimdi. Başlarken kapatacağım. Arkadaşlar. Başlıyor. Ben böyle yapıyorum. Abi başlasana. Aa. Oha parkur mu lan? Yok abi parkurmuş. Bu taraf bu taraf, çabuk çabuk gidin. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Abi kahvesem ölürüm. İnsan gibi. Bunlar gibi. <laughs> Abi ama. Ya abi. Buradan burası. Oğlum itmeseniz ne itiyorsunuz? Oğlum itiyorlar bir de. Ne diyorlar lan? Senin uşakça. Senin uşatım. <laughs> Abi nereye? Burası. Burası çok çok. Ah. Oğlum. Nereye gittiniz? Sanıyorsunuz oğlum böyle mi? Şu an doğru yerden gidiyorum arkadaşlar. Abone olursanız bana sevinirim şu an. Abi az kalmış ama ya. Kazanamayacağım ya. Olsun kazanırım. Abi çok zor ya. Ya abi çok zor. Başım belası.
Bu uzun sürdü. Aha bitti. Bitti parkur. Aha bitti arkadaşlar. Bitti şu an parkur. Al bakalım. Şöyle çık. Çık. Abi çıksana. Abi kaldım böyle ama. Aha da birinci. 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 Tövbe. Nasıl abi ışınlansın mı? Işınlanıyorum. Heh, ışınlandım. Ama başka nereye gitsek? Ben anlamadım. Nereye gitsem anlamadım mı? Uf. Abi yok. Abi doktor nereden oluyor peki? Şöyle doktora gitsem. Doktor yapayım. Abi doktor nereden yapılıyor? Yapsarsak paramız satılır ki abi. Beklememiz lazım ama. Doktor yapalım. Abi. Şu anda hasta değilim. Abi şu anda hasta değilim. Oğlum nereye gitsek anlamadım ki. Şu futbola gelirsek yüklenmiyor ki. Yüklenmez ki abi. Futbola gelirsek. Aha da bakın futbol değişmiş. Gelelim ya neyse. Girelim girelim. Açılmazsa. Hadi açılsın abi lütfen ya. Hadi açılsın abi lütfen. Oğlum niye açamıyorsun? Abi. Açılmıyor abi. Aha açıldı. Açıldı. <laughs> Aa güncellenmiş bu arada oyun. Ne yapıyorsun lan? Ay futbol böyle olmuş. Oynadı. Gel gel kardeşim, çocuk geldi. Abi sağlam şöyle ellenelim. Şöyle. Tamam değil. Şöyle bir daha. Tıkla tıkla. Eğleniyorum arkadaşlar şöyle. Görüyorsunuz. Eğleniyorum.
Abi ne yapıyorsun? Abicim böyle yapma. Yaptı bir de. Abicim yapma. Yapma ya. Hım yapıyor bir de abi. Şu anda eğleniyorum. Başka bir şey var mı? Başka bir şey de binelim. Şöyle yapma. Başka bir şey varsa binelim. Abi. Şöyle bir şey mi? Aa, araba varmış. Arabaya binelim. Ben hadi süreyim arabayı. Abi araba sürülmüyor ki. Ya abi araba sürülmüyor. Evet dedi oğlum, çıkmış. Araba sürüyor mu? Ya sürüyor mu da araba sürüyor mu? Ya sürüyor. Araba sürüyorum. Araba bayılıyorum. Beğendin mi? Yazıyorum. Hop. Araba beğendin mi? Suudi Arabistan. Arabamı beğendin mi? Arabaları bayılıyorum. Yazdım abi. Abi lan biraz da inelim abi. Oğlum niye seni olmuş atıyorsun kardeş? Atma lan seni olmuşu. Abi tövbe. Oh ya. Abi ne yapsam? Oğlum ayıp değil mi? Ah, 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 ah. Oğlum ne yap? Ne yapıyorum Maya? He aşağı inemiyorum. Abi aşağı inemiyorum. Böyle yapalım. Ya aşağı inemiyorum. Şöyle nasıl geliyor? Aha maç var. Hadi yine maç alalım. Maç yapalım. Hadi yine bakalım maç. Hadi yine bakalım maç yapalım. Hop! Gol! Gol gol! Hadi yine bakalım maç yapalım. Hop! <laughs> Hadi yine maç yapalım. Hop! Hop! Hadi yine bakalım maç. Abi oyun güncellenmiş, çok sevindim. Abi bu oyun güncellenmiş ama ben çok sevindim. Muah değil mi oğlum? Kızım muah diyorsun.
Oğlum top nereye uçtu? Allah kahretsin. Allah belanı. Oğlum top uçtu. Durun ben topu alayım. Şşş. O benim topum lan. Topum lan benim. Ah. Hadi bakalım. Benim topum karışamazsınız. Ah. Abi. Nereye geliyorsun top? Abi top. Ya düzgün oynayayım. Dur bir dakika abi. Lan düzgün oyna. Abi düzgün oynayayım. Kızım sen ne bakıyorsun? Kızım sen ne bakıyorsun lan? Abi. Abi doğuşuyor. Abi top doğuşuyor. Ya abicim ne yapıyorsunuz ya? Abicim topu karıştırdınız. Ana top burada kaldı. Başka. Buradan çıkalım mı abi? Abi buradan çıkacağım. Abi deme lan. Bu. Ah. Hop. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Deme deme. Güzel abi güzel oynayayım. Ah. Oğlum yavaş atsana şunu. Abi yavaş atsan yeter ya ama.
Yürüyüş yapmayınca mecbur
Oğlum yavaş at yavaş. Oğlum yavaş. Yavaş lan. Oğlum yavaş. Yavaş at yavaş. Hadi bakalım. PKS arkadaşlar. Lan sen ne ağlıyorsun? Oğlum ne ağlıyor birisi.
Hastanedeymiş.
Şöyle.
O da şeyden
Abi durun da gol atayım dur.
3 ay daha
Hop. Abi dur dur.
hastanede mi oldu?
Hayır. Abi uçtum Allah kahretsin. Oha ışınlandım. Merhaba kızım. Merhaba kız. Merhaba kız. Abi top bu nerede? Aha ha oğlum. Topum orada bekliyor mu topum he? Topum bekliyor. Başladım durun. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi bakalım. Vur topa vur topa. Oğlum olsana topa. Ben vuruyorum topu. Abi top nereye gidiyor ben anlamadım. Şöyle. Hayır. Abi yapma ya.
Gülsün yolu mu acaba? Yoksa gıcık yapar mı benim gibi bilmiyorum ki. Kime
Uf. Abi. Futbola bulamadım. Ne alıyorsun lan? Ağlama. Ağlama ağlama. Ağlama ağlama. Ne alıyorsunuz oğlum, ağlamayın ya. Oğlum ne alıyorsunuz? Bu uzun sürür. Ben bayıldım buna. Bayıldım. Oğlum kızım top mu atacaksın? Sen geç kaleye, ben atayım. Sella açayım. Lan topu kaçırdın. Abi topu kaçırdı. Oğlum parlama ne oluyor? Hadi at at oğlum. Kızım topu atsana. Kızım topu at topu. Topu at kızım topu. Oğlum topu at topu. Gelsin top, gelsin top. Seda bak, top gelsin top. Oğlum topu ne yapıyorsun? Oğlum topu ne yaptı ya? Topa ne yapıyorsun lan? Lan bu tarafa alsana topu. Bu tarafa at, bu tarafa. Bu tarafa alsana. Şş, Sela. Oğlum ne oldu ne oldu? Gel oynayacak mı? Hadi siz de oynayın. Geçin siz de oynayın. Oynayın siz de. Tamam. Oğlum oynaysansa. Oğlum top nasıl atılır? Oha nasıl attınız? Oynayın tamam. Hadi oynayın. Atın topu. Aferin. Ah, ay. Ay. Atın atın. Gol olsun. Abicim sinirlenmeyin. Abi top nasıl atıyorsunuz abi? Vay nasıl attınız topu abi? Oğlum nasıl atılıyor lan top? Abi üstüme üstüme abicim üstüme. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum topu kaçırdınız. Lan alın lan topu, alın alın. Topu alın oğlum. Ha oğlum alsanıza topu. Oğlum topu alın topu. Ben kaleye geçiyorum. Abi. Gidim ha. Oğlum top nerede? Futbol neyse abi? Oğlum bağlama manyak gibi. Manyak gibi ağlıyor bu da. Ah gelin abi. Abi atıyor mu? Ah. Ah. Oğlum kafama geldi. Ne yapıyorsunuz? Oğlum top. Ah. Ah. Oğlum kafama ne geldi? Ne yapıyorsunuz topu? Lan. Oo top uçtu.
Hı? Abi nereye gidiyorsun? Hayır abi. Hayır. Abi ben top oynuyorum. Top yerine koştum. Abi güzel atın. Allah. Abi güzel at. Oha. Uuu. Hayır. Ah. Aa, oğlum güzel atsana topu. Ah. Güzel. Oğlum. Lan alın alın topu alın topu topu. Topu alın topu. Göndersene oğlum topu. <laughs> Göndersene. Şşş. Gönder gönder. Oo. Oğlum gel. Heh. Oğlum topu göndersene. Oğlum topu gönder topu topu. Şşş. Oğlum topu göndersin. Oğlum topu göndermiyor. Oğlum yavaş ya. Aha da geldi. Aa abi nasıl gol attı ama. Lan. Oo. Oo. Oğlum topu oynuyoruz. Şanslamayın. Oğlum top oynuyor. Oh. Öyle oynayayım okulu. Hadi oynayalım. Oğlum. Oğlum.
Kim o?
Abi.
Kim o? Tamam, tamam. Evet. Üstü
Ha, şeyin çocuğu.
Hı? Bilmiyorum çocuğu. Ha, olabilir.
Oğlum ne yaptın?
Ne yaptın oğlum, ne yapıyorsun? Ne yaptın sen?
Top uçtu. Topu uçurdu. Ah. Abi. Şaşırdım ne yapacağım. Oğlum kafayla atmayın bak. Güzel atın abi, güzel güzel. Oo. Ah, ah, oğlum ne yapıyorsun?
Bir iş kanser istemez mi? Yapar. Veriyorum ama işte olsun, boş ver.
Abi nereye gittiniz? Abi ben buradan çıkayım. Zaten uzun sürdü video.
Bunun şeylerini atalım ya.
Arkadaşlar bu bir sene ondan sonra Servoto oynayalım. Abi ondan sonra gelelim. Ondan sonra gidelim abi. Servoto'ya. Bu sonra nasıl geliriz? Servoto'ya da gelelim abi. Ondan sonra. Abi aklıma bir şey gelmiyor. Ne yapsam, kapatsam mı abi? Bence kapatalım abi. Kapatalım abi. Ben yavaştan. Ne oynasam abi, sıkıldım başına. Ama açılsana, açılmıyor abi. Açılması lazım. Abi ondan sonra Servoto'ya gireceğiz. Açılmıyor ki abi. Açılsa olabilirdi ama. Açılsa olabilirdi. Abi olmuyor. Ne yapsam abi? Oğlum kapatsam mı? Arkadaşlar baştan kapatıyorum, Sebot'a gireceğiz. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.